Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'a iki tane ücretsiz ölü kutu gelmiş. Ana hesabımda açtım, bir şey çıkmadı. Fakir hesapta açacağım. Açtım. dokuz yazdı. Bir şey çıkmayacak galiba. Evet. İkincisi ya bir şey çıkmadı. Rozet çıktı. Sprey mi? Rozet mi? Melekler şeytanlara karşı. O yıldız geliyor. Arkadaşlar bu sezon kupaları kazanarak kupa kutunun seviyesini yükseltebilirsiniz. Bir karakterin kupasını yüz yapmam lazım. Dur, Barley'ninki. Arkadaşlar ben burada video kapatmayayım mı? Dur. Anne hesabıma e, ne geldi bakın. Hiçbir şey gelmedi. Yeni karakter Jojo gelmiş bugün. Çok güzel şeyler gelmiş açılmasına. Arkadaşlar haberlere girelim. Ne var? Yarın sona erecek derken uy, arkadaşlar rozet de vermiş. Ya iki ölü kutu, beş ölü kutu, on ölü kutu. Sarı ışık. Arkadaşlar ben bunları almam lazım ya. Bir karakteri e, yüz kupa yapmam lazım da. Ne ara otuz iki kademe olmuş. Mücevherler oyundan kaldırılıyor mu?
Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar anlamadım. Siz yorumlara yazın. yüz kupa karakterim var benim. Niye gelmiyor? Bak Edgar bu kadar kupa değildi. Frank de. Sutu'ya bak, otuz kademe olacak. Uf, yüz kupa olmayan bir karakterle mi oynamak zorundayım? Ya Pearl oynayacağım. Pearl yüz kupa mı ki? Oo. Willow yüz dört ne olurum? Oo arkadaşlar ya ben anlamadım. Bak. Şimdi yorumlar yazın nasıl olduğunu. Hayır ya, benim yüz Angelo oynamayı sevmiyorum. Mis mis mis. Arkadaşlar bunlar geldi ya şimdi. Şu El Sünger Bob kostümü geldi mi? El Primo. Yok gelmemiş. Bu ne ya? Acaba yüz kupa mı kasmam lazım? Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.